Allahümme inni uridul umrete ve yessirha li ve tekabbelha minni. Yani şöyle manası şöyle Türkçesi: Allah'ım senin rızan için ümre ibadeti yapmak istiyorum. Bunu benden kabul et, bunu bana kolaylaştır. Tekbir alıyorsun. Ya Rabbi senin rızan için ümre yapmak istiyorum. İhram namazını eda ediyorsun. Allahu Ekber diyorsun. Elini bağlıyorsun. Besmele ile beraber Sübhaneke okuyorsun. Besmele ile beraber Elham okuyorsun. Besmele ile beraber Kul ya eyyühel kafirun okuyorsun. Birinci rekatı bu şekilde kıldın. Kalkıyorsun iki rekatta Besmele ile beraber Fatiha'yı okudun. İhlas suresini okudun. Tekrar oturdun tahiyyatı okudun. Salli barik selam verdin. İki rekat kıldın.
Yani sabah namazının sünneti veya da farzı gibi namaz kılacaksın.
Gibi iki rekat. Sadece bu dikkat edilmesi gereken Fatiha'dan sonra Kul ya eyyühel kafirun, Fatiha'dan sonra İhlas suresi okunuyor.
Ama
Ama bu bir tertip. Yani e, sünnete uygun olan bu.
e, bilmese
Mesela Kafirun suresini herkes okuyamaz. Dili mesela dönmeyebilir. Bildiği kolayına gelen bir sureyi okuyabilir aynı şekilde. İki rekat namazı kılar. Sonra daha
Bunda olan yapılacak ibadetler vardır. Onları da detaylı olarak anlatmak lazım ki mesela Kabe-i Muazzama'yı tavaf ederken şu sol omzunuzu Kabe'den ayırmayacaksınız. Şayet Kabe müsait olursa Kabe-i Muazzama'ya elinizi sokarak tavaf etmeyeceksiniz. Mesela hatim kısmına geldiği zaman elini hatim kısmına koyuyorsun. Kolunun yarısı Kabe'nin içine giriyor. Olmaz. O kısmı yeniden tavaf etmen gerekiyor. Geri geri tavaf etmek sakıncalıdır. O tavafı geçersiz hale kılar. Çünkü niye? O kısmı siz tavaf etmemiş sayılırsınız. Haliyle o kısmı tamamlamanız gerekiyor. Ama burada dua var abi. Rabbi fir duası çok önemli. Şu şekilde okunur.
Rabbi fir verham vağfur ve tekerrem ve tecavüz amma ta'lem inneke ta'lem ma la ta'lem inneke entallahul azizul.